Herkese merhaba arkadaşlar, ben M C Mustafa abi. Bu videomuzda sizlerle birlikte Truck and Logistics Simulator oynuyoruz. İsterseniz uzatmadan videomuza başlayalım. Bu videoda hem Truck and Logistics Simulator'ın görevini, bir tane görevini yapacağız. Hem de sizlerle birlikte beraber dertleşeceğiz. Dertleşeceğimiz konu hem Discord'un kapanması hem Truck and Logistics Simulator'ın mobili hakkında biraz sohbet muhabbet edeceğiz. Ee, isterseniz ilk konumuzda başlayalım. Discord'un kapanması. Discord'un kapanması bence kötü oldu arkadaşlar. Açık açık söyleyeyim. Discord keşke kapatılmasaydı. Yani platformdaki insanlar kötü diye platformun bence bir suçu yok diye düşünüyorum. Tamam, platformda keşke şey de verseydi, verileri de verseydi ama yapacak bir şey yok. Ya asıl konumuz Discord'un kapanmasından çok daha çok Truck and Logistics Simulator'ın mobili. Bu konuyu konuşacağız ama önce bir görev seçelim. dokuz bin diyor. Tamam, dokuz binlik en yüksek o mu? Tamam, bunu alalım. Şimdi arkadaşlar Truck and Logistics'in mobil hakkında uzun uzun konuşacağız ama önce bir yükümüzü alalım. Yükümüz nerede abi? Ortam çok karanlık. Yükümüzü ben göremiyorum. Ha, buradaymış, aldık. Evet, şimdi dertleşelim arkadaşlar. Biraz Truck and Logistics Simulator'ın mobili hakkında dertleşelim ama önce şu navigasyonu ben bir yolumu bir bulayım abi. Yolum nerede? Ben nereden gidiyorum? Bana biri çarptı ama kim çarptı bilmiyorum. Neyse. Navigasyon yanlış gösteriyor ama yapacak bir şey yok. Evet. Ya şimdi yolumuza geçtik. Şimdi konumuza başlayalım. Arkadaşlar bu oyun iki bin on altı yılında, iki bin on dört yılında geliştirilmeye başlandı. iki bin on altı yılında Oyun Gezer miydi? Bir tane YouTube kanalına konuk oldu. iki bin on altı yılında iki bin on yedi yılının sonlarına doğru Kasım'ına, iki bin on yedinin Kasım ayında çıkacağı bize söylendi. O zamanlar böyle açık dünya değildi. Bölüm bölüm ilerleyen bir sistemi vardı. Simila Games'in bizzat kendisi oyunu mobille yayınlayacaktı. Hatta oyun iki kere falan isim değişikliğine gitti. Eski isimleri Delivery Simulator'la Transport Company Simulator'dı. Yani Delivery güzelmiş de Transport Company bayağı saçmaymış. Bu arada ben bu oyunu gece oynamayı daha çok sevdiğim için şöyle saatimi gece yapacağım. Neyse. En son isim olarak Truck and Logistics Simulator kararlaştırıldı. iki bin on yedi yılında çıkmadı. Millet açık dünya olmasını istemiş. Herhalde bir ara Google Play'e çıkmış, sonra kaldırılmış gibi muhabbetleri var. Bilmiyorum, hatırlamıyorum. Ben böyle bir oyunu hiç Google Play'de görmedim.
Daha sonra açık dünya olmasına karar verildi. iki bin on sekize aksadı. iki bin on sekizden ne oldu bilmiyorum artık, bir nasıl diyeyim şey mi oldu? Hmm, sa-, oyunun ismi satın mı alındı? Bir şey mi oldu bilmiyorum. Aerosoft oyunu yayınlamaya falan karar veriyor. iki bin yirmi yılında oyun yayınlanıyor ama bilgisayarlar için. iki bin on altı yılında ilk mobil, sonra bilgisayar denmişti. iki bin yirmi yılında bilgisayara geldi. Şu an iki bin yirmi beş yılındayız. iki bin yirmi üçün son aylarında ben videosunu çektim. Ee, iki bin yirmi dört kış diyordu. Yani Eylül, Ekim, Kasım, Aralık aylarında yayınlayacağız diyorlardı. Ancak şu an baktığınızda iki bin yirmi beşin sonları diyor. Ya böyle olunca da ben sürekli ertelendiği için de bu oyunun artık daha fazla bu oyun hakkında sizlere bilgi vermeyi bıraktım. Çünkü sürekli erteleniyor abi. Ben size diyeceğim ki arkadaşlar bu oyun işte haftaya çıkıyor diyeyim. Mesela atıyorum haftaya çıkıyor. İki gün sonra aradan işte bir hafta geçecek. Bir bakacaksınız oyun yok. Nerede abi? Ertelendi. Yani böyle saçma oluyor arkadaşlar. beş yıldır bir oyunu mobile port edemediler. Kaldı ki bu oyun ilk mobil için tasarlanmaya başlanmıştı. Yani size şunu söyleyeyim. Bu oyun eğer bu kadar geciktiriliyorsa oyunun mükemmel çıkması lazım. Süper çıkması lazım. Optimizasyon sıkıntılarının olmaması lazım. Oyunun kendini tekrar etmemesi lazım. Ee, yani sıkıntısız çıkması lazım linç yenmemesi için. Oyunun reklamı, reklamlı olacaklarını falan söylüyorlar. Oyun mobilde ücretsiz olacak diyorlar. Bilmiyorum. Ya dediğim gibi sıkıntısız çıkması lazım arkadaşlar. Düşünün. dokuz sene olmuş mobile geliyor denileli. iki bin on altıdan beri mobile gelecek diyorlar. dokuz sene olmuş. dokuz senedir gelmiyor. Yani insanlarda bir beklenti var. O yüzden oyunun sıkıntısız çıkması lazım. Oyun hakkındaki görüşlerime gelirsek oyunun optimizasyon sıkıntıları var P C'de. Benim eski laptopta kasıyordu mesela. Yüksek grafiklerde. Şu an ben yeni P C'mde kasmadan oynayabiliyorum yüksek grafiklerde.
Yani sürekli optimizasyon güncellemesi geldiğini söylüyor. Bir de oyuna güncelleme çok geç geliyor. O, o sıkıntıları da var. Ee, her sene bir güncelleme atıyorlar. Ha sağlam güncelleme atıyorlar veya normal güncelleme atıyorlar bilmiyorum. O konuda bir şey demi-, diyemeyeceğim. Bana göre güncelleme tatmin etmiyor. Mesela en son güncellemede radar getirdiler iki bin yirmi üç senesinin ortalarında, Aralık güncellemesi diye. Hatta ben videosunu çektim. Ondan sonra ben bir sene iki bin yirmi dört yılında ben bilgisayarsız kaldım. Ee, oyuna tekrar geldim iki bin yirmi beş yılın, iki bin yirmi beş yılında bir güncelleme gelmiş ama ne güncellemesi olduğunu bilmiyorum. Büyük ihtimal fren, frene basınca, e, aracın şeyinin, e, fren diskinin kızarmasıyla alakalı bir güncelleme. Onun dışında pek bir yenilik yok. Oyun bildiğim benim bildiğiniz benim bıraktığım gibi bir sene sonra ben hatta bir, se-, bir buçuk sene falan sonra oyuna dönüyorum. Oyunda yenilik görmüyorum. Bilmiyorum. Mobil desen hikaye. Mobile gel-, getireceklerini ben artık sanmıyorum. İnanmıyorum. Birçok oyuncunun da bu oyunun mobile gel, bu, bu oyun mobile gelince bakacağını düşünmüyorum. Çünkü insanlar artık o kadar fazla beklettiler ki insanlardan artık bu oyunu bekleyen kaldı mı bilmiyorum. Yani ben yani bilmiyorum arkadaşlar, çok kötü bir durum. Oyun ilk başlarda iki bin on altı senelerinde bayağı hype'lıydı, bayağı bekleniyordu ama biraz gazı kaçtı. Yani insanların düşüncesi artık şu: oyun çıksın bakar, bir bakarım. Kimisi diyor ben bakarım, kimisi diyor ben bakmam, bana ne. Ya benim düşüncem şu: bu oyun çıksın, ben ilk bakış videosunu atarım. Mobildeki performansına göre bakalım. Mobildeki performansı ise belki birkaç bölüm daha çekerim veya çekmem, bilmiyorum. Oyunun dediğim gibi hype'ı bende ka- kalmadı. Ben P C'de oynuyorum. Mobil, yani ben P C'de oynuyorum ama ben mobilde oynamayı daha çok istiyorum. Ben bu oyunu mo-, mobilde oynamayı isterdim. Her neyse, görevimizi bitirdik. Ve görev bitince bu arkamızda niye böyle kalıyor? Ben geri geri gidemiyorum mesela şu an. Keşke bu sorunlar falan, e, düzeltilse. Ben daha önceden yapımcılarla konuştum. Hatta ufak bir tartışma falanla yaşadım bu oyunun yapımcılarıyla. Neyse, ne diyelim, yollar açık olsun. İnşallah da en kısa zamanda mobile gelir. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yine uzun bir video oldu. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
The one and only Skenny Beats.